Merhaba sevgili izleyenler, İş-te Hayat programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün konuğumuz Alara Fidan Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yavuz Taner. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Yakup Bey, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Ee, efendim, As T V'den, İş-te Hayat programından çok değerli izleyicilerimize öncelikle merhaba diyoruz.
Merhabalar.
Bugün çok ilginç bir insanı, çok sevdiğim, saydığım, kıymet verdiğim bir insanı, çılgın projelerin sahibi olan insanı sizlerle e, tanıştıracağız.
Sağ olun.
Kendisini sizlere takdim edeceğiz. Bir defa Türkiye'de olmayan şeyleri yapmak, dağın başına o araçları çıkartmak neyin nesidir? İnsanlar niye ya bu adamda darı kadar akıl yok, bu işleri bilmiyor, bu insan mektepli, hiçbir şeyden anlamıyor dedirtecek olay neyin nesidir? Bunu anlatarak bir konuya girelim mi?
E, girelim.
İsterseniz kısa bir e, tanıtalım size, oradan geçiş yapalım.
Ee, özet bir tanıtım olursa ondan sonra da bu bahsettiğim çılgın projelere değinirsek.
E, seksenli senelerde e, esas itibariyle modern meyvecilik dediğiniz için oradan başlamak istiyorum. E, hayatım boyunca zaten hep e, gıda işindeydim ben.
Hı hı.
Amerika'daki tahsilim de gıda mühendisliği üzerine. E, fakat daha sonraki tarihlerde mecburen ziraatçı da oldum. Bu işin e, ticaretini yapar duruma da gelmiş oldum. Özellikle seksenli senelerde. E, Sayın e, Özal'ın teşvikiyle, e, ihracat projelerindeki teşvikiyle biz de e, bu arada e, ihracata yönelik proje geliştirmek üzere yola çıktık.
Hı hı.
E, netice itibariyle sizin e, belirttiğiniz safhaya gelene kadar ki bu e, yirmi sene işe giriştikten sonra e, gelişen bir konu. Çünkü kuruluşta biz meyveyi alıp satmak üzerine e, bir proje geliştirmiştik.
Hı hı.
Daha sonraki safhalarda e, Amerikan modelini Avrupa'daki modelleri göz önünde bulundurarak bu sefer kendimiz de üretim yapıp e, bu işe e, yön verelim şekline dönüştü. İşte sizin bahsettiğiniz bu bin dört yüz metre rakımda e, kirazın hiç yetişmediği bir bölgede e, büyük bir macera ruhuyla e, Türkiye'de son turfanda her yerde kiraz bitiyor, hasadı bitiyor. E, ve bizim e, Mihalıççık'ta, Eskişehir Mihalıççık'taki e, yapmış olduğumuz projede her yerde kiraz bittikten sonra dahi Avrupa'ya kiraz ihraç edebilmek adına.
iki yüz on gün diye ifade etmiştim bir ara.
İşte Arjantin projesiyle beraber o öyle. Hem e, Güney Küre'de hem Kuzey Küre'de.
iki yüz on gün.
Yoksa hedef Türkiye'de yüz günü yakalamak üzerine kurulmuştu.
yüz gün taze kiraz, iki yüz on gün dünyayı da baz alırsan.
Taze kiraz, dünyayı da e, işte Güney Küre'yi de devreye soktuğunuz zaman ki Arjantin'deki projeyle beraber bu Avrupa'da bir tek marka olarak e, kirazın e, pazara lanse edilişini kapsıyordu.
Hmm.
İşte o güne kadar da e, Mihalıççık'ta bin dört yüz metre rakımda hiç e, kiraz üretilmemiş olduğu için ondan dolayı insanlar pek anlayamadılar projenin hüviyetini. Fakat bugün e, Mihalıççık e, işte festivale, kiraz festivalleri oluşturuyor ve kiraz diyarı olarak geçiyor. Yalnız bizim kendi oluşturduğumuz bahçe değil.
Halbuki hiç alakası olmayan bir yer.
E, ama işte kiraz yetiştirilebilir bir yer ve iki tane tabii ağacın orada e, o dönemde e, görülmüş olması bir hobi bahçesinde.
Ya.
E, bir de tesadüfler e, eseri ben e, görevlendirdiğim arkadaşa e, Mihalgazi'ye git, taze soğanla ilgili projeyi destekleyecek hüviyette bilgi al demiştim kış döneminde. O gitti, kara saplandı.
Soğan için gitti, kiraza döndü.
Mihalıççık'a gitti, Mihalgazi yerine. Projede o şekilde bir tesadüfler eseri e, başlamış oldu. Ama dediğiniz gibi yani birçok e, konuda e, belki de yapılmamışları e, öngörerek yapmaya çalışmamızın getirmiş olduğu bir biraz da macera ruhu da e, tabii gündeme geliyor. Riskler, e, kumar hiç oynamıyorum ama e, bir yerde e, ailem ve beni tanıyanlar sen en büyük kumarbazsın <laughs> diyebiliyorlar.
Sevdiğim bir şey.
Riski çok olan bir iş. Hele hele yeni girişimlerin getirmiş olduğu işte Mihalıççık proje gibi muhakkak.
Ya doğa şartlarına da muhatap oluyor. Kolay bir iş yapmıyorsun.
Kolay değil iş yani bütün tarımcıların karşılaşmış olduğu konu ama biz biraz daha e, açılım yapmak suretiyle e, bunu daha uç noktalara nasıl taşıyacağız diye onun için çalışıp duruyoruz.
Kolay değil.
Evet, Sayın Taner, e, risk dediniz. Girişimcinin özellikleri arasında zaten risk almak da var. E, siz altı yaşında, e, ilk riski altı yaşında aldınız. Bir kavun satma maceranız var.
<laughs> Evet.
Evet.
Oradan, e, isterseniz tekrar devam edelim ve on bir yaşında da, e, hayat
Ben, doğru.
Dedeye,
planınızı yapmıştınız.
Evet.
dedeye bir araba kavun aldırdın değil mi?
Evet, aynen, aynen.
<laughs>
Siz bu konuyu iyi biliyorsunuz. Çok paylaştık bunu. Ee, insanın hayatında e, birçok şeyleri çok net hatırlayabiliyor. Benim de e, gerçekten en çok hatırlayabildiğim kuruşu kuruşuna kazandığım para dahil e, bir projedir o. E, dedemin çarşıda dükkanı vardı. Hemen caminin karşısındaydı.
E, o dönemde de köyden o köy kavunu dediğimiz dilim dilim içi portakal rengi olan kavunları getiren öküz arabalarının
Hı hı.
He.
çektiği e, şey vardı. Pazar yeri de orası olduğu için.
Tutturmuş illa bu arabayı al bana diye.
Evet, evet.
Tabii bu e, kavunları alalım dedim dedeme. Dedem de bir kafa dengiydi bana. İşte beraber ava giderdik. Yaşantımız, çok paylaştığımız şey vardı hayatımızda.
Torunlar zaten çok sevilir.
Çok, evet, aynı şekilde ben de çok seviyorum torunlarımı. O da beni hakikaten çok severmiş diye düşünüyorum.
Torunlarınız, evet.
Kendimi de e, gündeme getirdiğim zaman.
Göze aldınız, evet.
E, ben rica ettim dedim, e, bir araba kavun alalım. O hüsnü kabul. Gayet tabii kabul etti. Caminin duvarını kaldırma, çeşmenin yanına. Çok net hatırlıyorum çeşmeyi.
Altı yaşında düşün yani.
Ha. E, ve güzelce kavunları arabadan indirdik. İşte o e, dalı yaprağı neyi varsa onları altlık yaptık, yastık yaptık. O da arabasında onu yapmıştı çünkü. Boy boy yaptık ve boylara göre fiyat koydum ben.
Ezikleri bir kenara koydun.
Ezikleri ayırdım.
Onu da oraya döneceğiz şimdi biraz.
Yani daha o günden sınıflandırma işi, <laughs> meyve sınıflandırma
Bak. Ezikler.
Evet.
işi şey devreye girmiş. Tabii meyveciliğin en büyük şeylerinden birisi çarık çürük işi.
Evet.
Ee, öğle vaktinde de işte caminin altında dükkan var.
He.
Hiç unutmuyorum mesela e, e, tenekeci vardı, soba yapardı. Ee, onlar öğle yemeklerini getiriyorlardı. Açtılar, kurdular sofralarını. Öğle yemeği yiyorlar. Dedim ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ben çürükleri hemen kestik.
Ya kesip amelelere, işçilere götürüyor, satıyor, değil mi?
Güzelce de e, yardım. Tabii. Dilim, di, dilimleyip şimdi yani bütün yaptığımız şu entegrasyon <laughs> aslında altıncı yaşında ben başlamışım.
Evet, pratik zekayla.
O kavun şeyinde.
Küçükken belli olur derler ya çocuklar.
Evet.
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 O, onları e, dilimleyip götürdüm. İşte bunlar <laughs> ikram gibi ama parasını ödediler iyi ki. üç yüz doksan beş kuruş öyle topladım. Hepsini toplayalım.
Ticaret hayatına böylece atıldınız ama
Evet, evet.
İkra-, ikram gibi götürdü ama, ikram
dedeniz de size demek ki
İkram gibi
gibi.
Evet.
götürdüm ama para ödediler.
Hı hı.
Refüze etmedim ben de.
Ama dedeniz de müthiş bir, e, özgüven aşılamış size altı yaşında.
Evet, evet, evet.
E, başarılı bir okul hayatınız var ve on bir yaşında da, e, siz bir karar verdiniz. Ben Amerika'ya gideceğim, İngilizce eğitim alacağım ve gıda mühendisi olacağım.
İlk karar Amerika'ya gitmekten ziyade İngilizce veya yabancı bir lisan öğreneceğim şeklinde bir kararlılığım vardı.
İngilizce. Hı hı. Ve halen bu kararın en doğru karar olduğunu söylüyorsunuz.
İşte çok çok doğru karar vermişim diye düşünüyorum. Çünkü lisan e, benim hayatımda çok büyük rol oynadı.
Hı hı. Hı hı.
E, çocuklarımın üzerinde çok bir e, rol oynadı. Şimdi torunum aynı şekilde onu yetiştirirken de e, ne kadar imkan varsa e, bunu seferber etmeyi arzu ederim ki bu lisan konusunda hatta bir dil, ben yalnız bir lisanı biliyorum. Almancam çok zayıf ama netice itibariyle lisan bilmek e, yaşam hayatımız için de artık çok çok önemli.
Hı hı.
Hele hele ticari hayatta çok daha önemli. E bugün internete e, girdiğiniz zaman e, Lisan biliyorsanız çok daha fazla şey öğrenebiliyorsunuz.
Tabii dünyayla entegre olduk artık çünkü, evet. Hı hı.
Yalnız Türkçe ile kalırsanız daha sınırlı kalabiliyorsunuz.
Tabii.
Onun için lisana gerçekten çok çok e, önem veriyorum bugün de. Ama benim e, hayat çizgimi oluşturan şey de e, ısrarcı olarak e, işte koleje gitmek istemem veya e, yabancı lisanı olan bir okula gitmek e, arzum e, çok ağır basmıştı. Ve Eskişehir Maarif Koleji'ni kazandığım zaman e, ilk talebeleriyiz biz e, o okulların.
Hı hı.
E, ve e, en büyük avantajlardan birisi o dönem için yabancı lisanı yabancı hocalar veriyordu. İşte İngilizlerle, Amerikalılarla o dönemde tanışma imkanımız oldu.
O büyük şans tabii.
Onların düşünce tarzı ve kültürlerini paylaşabilme imkanı olmuştu.
Hı hı.
Hani hiç küçümsenecek şey değil. on bir yaşındaki bir e, çocuk için veya genç için e, göz ardı edilmeyecek e, avantajlar olarak görebiliriz.
Demek ki temel eğitim çok önemli. Hı hı.
Eskişehir'e göndermek istemediler. Hatta sen daha uzak bir yeri kazandın, Samsun'u kazandın. Onun için e, hiç gitme dediler. İşte tesadüfler eseri bir ay sonra ben okula başladım. E, ortaokula bir ay sonra e, babanın e, şeyinde dosyasında rastladım. E, bir yazıya Maarif Vekaleti'nden gelen. E, bir baktım Eskişehir kazanmış diyorlar. İşte ağla, hüngür, hüngür derken e, o şekilde e, ikna oldular.
İkna ettiniz ailenizi.
<laughs> Evet, ikna oldular.
Evet. Demek ki istikrar o zamandan daha sizin karakteristik özellikleriniz arasında.
O, o, o hakikaten e, hayatımda çok e, önemli bir safhadır. E, tutku halindeydi lisan öğrenmek.
Hı hı.
Bu işte Amerika'nın ve e, şeyin e, kapılarını açmış oldu tabii.
Dünyaya kapılarınızı böylelikle açtınız.
Tabii.
Amerika'da bir eğitim hayatınız var. Orada da yine çalışma hayatınız da devam etti. Ee, arkadaşlarınız e, size şaşırıyorlardı. İşte hedefi belli ve çalışıyor, kendi hayatını kazanabiliyor diye model alıyordunuz Türkiye'den bir genç.
Evet. Ben Türkiye'den giderken daha lise e, sonu okumak için gittik.
Hı hı.
E, o dönemde ben e, gıda mühendisi olmak üzere yola çıkmıştım. İşte Amerika'ya vardığım zaman da üniversite, lise bittikten sonra burs, burs kazandım. Onun için lise sonu okudum orada.
Hı hı.
Ve e, Amerikan standartlarına göre e, eğitim düzenimin ve derslerimin iyi olması, referansların, hocaların, Amerikalı hocaların da Amerika'da e, uygun vermesinden dolayı burs kazandım. Ve gıda mühendisi okuyacağım diye de ayrıcalık tanıdılar burs verirken.
Evet.
Yani e, ülkesine bu adam dönerse o zaman faydalı olabilir diye kanaat etmişlerdi Amerikalılar.
Hı hı.
Ona göre de burs verdiler. Tabii burslu okuduğum süre içerisinde de tabii e, bugünkü gibi e, para transferleri ve e, orada Amerika'da okuyan talebelere katkı ailece o kadar kolay değildi.
Hı hı.
Onun için ben e, bütün akşam e, şeylerinde yine hep gıda ile ilgili benim şeyimde. E, sekiz yüz kişilik kafeterya vardı üniversitenin yurdunda. Orada supervisor olarak çalıştım. Mesela altı ay beni vermedikleri iş kalmadılar bana. En e, bütün çıraklığını hepsini yaptırıyor.
Yani her şeyin çıraklığını yaptın.
Amerikalılardaki en büyük özelliklerden birisi oydu. Yani e, belli bir kapasite görüyor ise, belli bir göreve atayacaksa atama öncesinde e, bütün oradaki yapılabilecek ne iş varsa hepsini size yaptırıyor. E, elli kişiye yakın personel çalışıyordu. Ondan sonra onu başına geçirdiler.
Ondan sonra işin başına getirir.
Onu başına geçirdiler.
Hmm.
Öyle tepeden inme yok.
İşte o yok, yok. Üniversite süresince de o orada e, şimdi düşündükçe belli katkıları ve sistemler geliştirmek üzere. Mesela beş saatte, altı saatte yapılan elli kişinin işini ben iki saate, iki buçuk saate indirmiştim. Orada herkes şaşırdı böyle bir sistem ve düzeni nasıl geliştirebiliyor diye. E, güzel işletme ile ilgili keyifli e, yaşamım da e, orada oldu.
Deneyimler kazandınız.
Evet, deneyimler, deneyim kazanmış olduk. Ee, arkadaşlarım hep şaşırıyordu. Sen yeni girdin üniversiteye. Ee, biz daha karar vermedik ne olacağımıza. Sen gıda mühendisliği kurslarını alıyorsun
Onlar düşünsünler.
Evet.
şeklinde ifade ediyorlardı. E, isabetli olmuş yalnız e, aldığım o ders şeyi.
bin dokuz yüz Evet. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Amerika'dan döndünüz Türkiye'ye ve, e, yine marka değeri yüksek iki ayrı firmada üst düzey yönetici olarak görev yaptınız.
Evet.
E, o kadar başarılıydınız ki askerlik süresince dahi size, e, maaşınızı ödediler. Hafta sonları gelip yine çalıştınız.
Evet. O benim için çok onurlu bir şeydir.
Hı hı.
E, askerlik süresince de yedek subay adaylığım e, süresince de ki o zaman yirmi dört aydı e, yedek subaylık. E, ben terhis olurken on sekiz aya düşmüştü. on sekiz ay yapmış olduk şeyi.
Evet, evet.
E, bütün tatil ve e, tatil günlerinde fabrikaya gidip çalışmak üzere e, bir e, şey yaptım kendime, e, program yaptım ve çalıştığım şirkette askerlik boyunca e, benim maaşımı e, ödediler.
Hı hı. Planlama yaptınız. Hı hı. Planlama çok önemli, evet.
Hakikaten bu gurur verici ve gurur okşayıcı bir hadiseydi. E, çok güzel anılarım oldu, çok güzel tecrübelerim oldu bütün bu çalıştığım e, şirketlerde.
Ve sizi Hı hı.
Ve karar verdiğim zaman da ama şöyle bir kararım vardı. Ne olursa olsun ben otuz yaşına kadar ne olursam olayım ticarete atılacağım.
Hı hı.
Hedef belli.
Evet.
Ve kendi işinizi kurmak için istifa ettiniz.
Kendi işimi kurduğum zaman da herkes bu sefer şaşırdı. Genel müdürlükten işçiliğe dönülür mü dediler bana.
Nasıl istifa edin? Evet.
Tabii <laughs> patronuydum şirketin ama <laughs> işçim de yoktu. Tek işçiydi. <laughs>
<laughs> Şimdi Yavuz Bey'in televizyon programcılığı da var.
Evet. Öyle mi?
Senin tevellütün müsait olmadığı için onu bilmeyebilirsin.
Onu bilmiyorum. Ben o kadar araştırdım ama evet, onu bilmiyorum.
Benim sevgili program ortağım onu bilmeyebilir.
Öğrenmiş olayım. Hı hı.
Yavuz Bey e, Uzun yıllar, bir iki yıl, dört yıl, dört yıl televizyon programcılığı da yaptı.
Tabii tabii. Dört yıl. Dört yıl.
Çok
İşte bu modern
Baştan.
deneyimlidir.
Hı hı.
meyvecilik de değil mi? Modern meyvecilikle ilgili e, gerçekten e, kurmuş olduğum şirketlerde e, e, üretici eğitimine çok önem verdik. Okul da yaptırdık. Alara e, ilk eğitim okulunu da yaptırdık.
Evet.
E, ama e, esas bizim e, eğitim verdiğimiz e, insanlar gerçekten modern meyveciliğin benimsenmesine de katkı sağladığını düşünüyorum.
Evet, onlara da geleceğiz birazdan. Evet.
Köy köy gezerek e, köylerde verdiğimiz e, modern meyvecilik eğitimleridir ki e, bizim mühendis arkadaşlarımız, alaylı grubundan olan arkadaşlarımız kış döneminde zaten fazla bir işimiz yoktu.
Hı hı.
Ama o dönemde köy köy gezerek düşünebiliyor musun? Bizim teşkilatımızda arabaları, arkadaşlarımın arabalarında sekiz tane şey vardı, projeksiyon makinesi vardı.
Ya.
Demek ki bir gecede biz bir farklı yerlere gidip Türkiye'de sekiz ayrı yerde projeksiyonlu gösteri yapabilecek hüviyette bir sunum ve eğitim yapabiliyorduk. O kadara kadar. üç yüz sene, bir senede üç yüz eğitim verdiğimi hatırlıyorum. Ben değil, bütün arkadaşlarım ve takım haliyle.
Ekibinizle beraber. Evet.
Onun için ee, bu faaliyet neticesinde dedik ki bu kadar gez gez, bu kadar gör gör, e, iyi birebir algıladığımız çok güzel şeyler var üreticilerden de. O zaman hepsini bunların biz derleyip toparlayalım. E, televizyon programlarıyla daha e, fazla e, üreticiye veya insanımıza nasıl ulaşabiliriz ki e, üreticiler haricinde e, hobi bahçesiyle veyahut da meyvecilikle e, ilgilenmek isteyen yığınla yurttaşlarımız da e, bunu paylaşır duruma gelmişiz. Sonradan bunu daha iyi tespit ediyoruz. Başlangıç itibariyle biz bunu üreticilere e, eğitim veriyoruz diye başlamıştık.
Hı hı. Evet.
Ama netice itibariyle gördük ki e, bu daha farklı boyutta hobi bahçesi olan veya meyveyle e, ilgilenen kişiler de bundan istifade ediyorlarmış. Mesela ben hatırlıyorum e, fuarda yanıma gelip de bir hanımefendinin e, ben yemeğimizi hazırlardım, işte saati de akşam müsait olduğu için yemeğimizi hazırlardım, tepsimizi koyardım, senin programı beklerdik, böyle bunu hem izler hem yemeğimizi yerdik şeklinde dahi ifade eden insanlar vardı.
Ya.
Ki hakikaten e, bu e, güzel bir faaliyet olduğunu işaret ediyor, gösteriyor.
Hı hı.
İstifade eden insanlar e, bayağı e, rakamsal olarak da fazla. Yani köy köy gezip yaptığımız işi belli nispette yine devam ediyoruz, zaten yapılıyor. Ee, ama
Yeniden öyle bir projeye imza atmayı düşünür müsünüz?
öyle şeyler var, teklifler var da Benim ben bu işte profesyonel, profesyonel değilim.
Hı hı.
Benim hazırlama zamanım çok tutuyor. Programı ben hazırlıyordum çünkü.
Evet, evet.
E şimdi yirmi yirmi beş saatte program hazırlıyordum.
Yani aramıza mı alalım, beraber mi yol olalım?
Olabilir. Ben o yüzden sordum zaten.
<laughs> Sağ olun.
<laughs>
Ama yani sizinki ne güzel bak, paslaşıyorsunuz, paylaşarak yapıyorsunuz, gayet güzel.
Tabii, tabii, tabii.
E, o programı e, gündüz e, mesai saatinde hazırlayamadığım dönemde sabah dörtte kalkmaya başladım ki yediye kadar çalışıyordum. yedide yürüyüş yapıyorum, işte hazırlanıyorum, işe gidiyorum derken. E, sabah dörtte kalk, haftanın dört günü beş günü sabah dörtte kalkar oldum.
Evet.
E, bir günümüz televizyon şeyinde gidiyordu. Hazırlık, fotoğraf, bir de zenginleştirelim istiyorduk programı. Anlatmak yanında yalnızca e, bahçelerimizden görüntüler ve üretici bahçelerinden güzel örnekler, kötü örnekler gibi. E, bütün bu bayağı bir zaman alan bir şeydi, emek istiyordu.
Emek, emek isteyen.
Çok kolay değil.
Doğru, doğru.
E, onun için benim zamanımı aldığından dolayı şu anda e, şey, ama e, dört, dört yıl biz çekim
Ara verdi.
Dört
Dört yıl.
yaptık ve otuz beş hafta süren program yaptık.
yıl uzun bir süre bu. Tebrik ediyorum sizi. O kadar yoğun bir iş temposu arasında
Evet. E, ve e, herhalde beğeni kazanıldığı için son yıl yaptığımız otuz beş program bir sene daha aynı programı baştan sona e, şey yaptılar, repetesini
yayınlandı. Çok güzel.
Aynen.
e, yaptılar.
Tekrarı oldu.
E, o da e, takdir edildiğini gösteriyordu ama e, gerçekten insanların istifade ettiğini bu programlardan duydukça, gördükçe, karşılaştıkça, e, ben mesela fuarda şey diyorlar, bir üretici yandakini dürtüyor.
Evet. Hı hı.
Aha işte diyor, <laughs> televizyondaki bu adam diyor.
Evet.
Peki şeyin, e, Yavuz Bey'in, Alara'nın yetiştirdiği fidanlar şu kadar, şu kısacık.
Evet.
Kiraz ağacı şu kadarcık.
Evet.
E, bizim çocukluğumuzda kiraz ağacı dağ gibi olurdu. Merdivenlerle efendim çıkılırdı. Hatta kazalar, belalar olurdu. E, bu kısa fidanlarla ilgili, kısa boylu fidanlarla ilgili bodur fidan bir bilgi ne, nasıl oluyor?
Bodur fidanlar biz onları. Bodur, yarı bodur fidanlar. Evet.
Bunların genleriyle mi oynuyorlar? Başka bir şey mi yapıyorlar?
Ay ay. Hani genleriyle oynama diye bir şey yok. Bunlar karakteristik özellikleri hangilerini istiyorsanız ee, o karakteristik özellikleri seçiyorsunuz ve binlerce, on binlerce fert üretip sizinkine en yakın hangisidir?
Nasıl oluyor? He.
O çalışmaları yapıyorsunuz. Islah çalışmalarını yapıyorsunuz. Bu e, mesela bodur geni olan şeyi alıyorsunuz. Onun yanında e, soğuğa dayanıklı olan geni alıyorsunuz başka bir ağaçtan.
Hmm. Hep genleri var.
Tabii. Ondan sonra özellikleri diyeyim, gen değil mi?
Hmm.
Özellikleri var. Onun o özelliği, bunun bu özelliği, işte kurağa dayanıklı.
Özellikleri var.
Mesela şimdi geliştirilmekte olan yeni e, anaç çeşitleri arasında e, önümüzdeki dönemlerde su ihtiyacı e, daha fazla olacağı için Yetiştirilecek olan fidanların da daha az suyla beslenmek suretiyle nasıl yüksek performans verecek, bunların araştırmaları da yapılıyor.
Hı hı. Siz zaten modern sulama yapıyorsunuz değil mi?
Bütün bu özellikler derlenip toparlanıyor ve e, bu birleşimler yapıldığı zaman yeni yeni e, fidanlar çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Binlercesi, on binlercesini seçiyorlar ve siz hangisini istiyorsunuz? Ben kısa boylu istiyorum. İşte şu hastalığa dayanıklı olsun ve ölçüyorsunuz. Bunlara göre o binlerce fert içerisinde şey var. O özellikleri taşıyan e, fidanlar da çıkıyor.
Çok ilginç.
Onları seçiyorsunuz.
Çok kapsamlı, evet.
E, deneme deneme yaptıktan sonra diyorsunuz ben bunu çoğaltacağım.
Bunu bizzat senin tesislerinde yapılıyor bu.
Bizde yapılmıyor. Bu dünyada yapılmış vaziyette ve yapılıyor.
Dünyada.
Bu çok pahalı bir operasyon ve ıslah çalışması çok ihtisas isteyen bir konu.
Hmm. Hmm.
Ben e, ihtis Amerika'da başta geliyor.
Amerika mı başta geliyor? Evet.
Ben avcıyım. Ben dünyanın neresinde bu iş en iyi yapılıyor onu gidip tespit ediyorum. Çünkü kendim yapamayacağım, bunu biliyorum.
O kadar.
Hı hı.
Türkiye bunu getirip adaptasyon çalışması, performans testleri yaptırıyoruz farklı farklı bölgelerde.
Saksılarda bile o ağaçlar meyve veriyor.
Aynen, aynen, aynen.
Allah.
Ve hangisi Türkiye şartlarına uygunsa, dünya çünkü bununla çalışıyor, bununla ilerliyor. Bizim bunları kullanmamamız son model arabaları refüze etmemize benziyor.
Allah.
Hala dön e, Anadolu marka otomobille uğraşacak hali kimsenin kalmadı. E şimdi biz klasik ağaç dediğimiz zaman Anadolu'dayız. Onun için bütün bu yenilikleri e, iki bin senesinde buna bulaştım ben. Ne zaman ki kendimiz karar verdik şirket olarak bahçe yapalım diye, e, bahçe yapmaya kalktık ama e, modern fidan bulamıyoruz.
on dört sene.
E, ben dünyayı geziyorum.
Hmm.
Nerede, kim ne yetiştiriyor onu görüyorum. Bizim ağaçlarımızdan farklı. Ekonomi olması gerekiyor. Daha yüksek verimli var, daha dayanıklısı var. Hani e, karakteristik özellikleri çok daha farklı boyuta taşınmış yeni yeni materyal var, anaç var, yeni yeni çeşitler var. Islahçılar bunu senelerdir yapıp duruyorlar. İşte onların avcılığını yapıp Türkiye'ye getirdik. Dedik ki kendi bahçelerimizi biz, dünya bu işi modern olarak nasıl yapıyorsa, o program, televizyon programı da modern meyvecilik diye adlandırıldı. Çünkü biz farklı bir şeyi dünyada yapılıyor. Farklı, ya dediğim çok farklı bir şey değil, dünyada yapılan bir şeyi, öyle diyeyim.
Hı hı.
Ama Türkiye'de olmayan bir şeyi biz Türkiye'ye getirip bunu kendi bahçelerimizde uyguladık. Ondan sonra da dedik ki biz kendi bahçelerimizde başarı sağlıyoruz.
Evet.
Bu işi eğer Türkiye'den meyve ihracatı yapılacaksa ve o sürekli ve uzun süreli olacaksa o zaman dünya ile bizim yarışacağımız hüviyetteki şeyleri, fidanları Türkiye'de üretmemiz lazım. Bu ürettiğimiz fidanları onun için bu sefer paylaşmaya başladık
Yavuz
Yavuz Bey.
üreticilerle.
Bey'le bir gün kendi aramızda sohbet ederken Yavuz Bey'in bir ifadesi çok dikkatimi çekmişti. Ben on on bir saat uçakla Amerika'ya gidiyorum.
Hı hı.
on on bir saatte de dönüyorum. üç beş saatte öyle kayboluyor. Yaklaşık otuz saat. otuz saat yolculuğun sonunda bir veya iki saat o bahçede kalıyorum. Herhangi bir meyve fidanını, ağacını incelemek üzere. Bu nasıl bir şey?
Bu e, gerçekten çok keyif, çok keyifli bir şey.
Neyi inceliyorsunuz orada?
Şimdi pardon.
İsterseniz şöyle yapalım, ee, bir ara vereceğiz.
Tamam.
Aranın ardından Yakup Bey'in sorusuna e, cevap vererek başlayalım.
Hmm.
Tamam.
Biraz reklam parasına da ihtiyaç var.
Siz zaten pek çok, evet aynen pek çok ilklere imza atan bir firmasınız. Sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Okay.